Bence ipi çekmemiz gerekiyor. Tamam. Orada ne olduğunu merak ediyorum. Vay be, bu Skittles. Tam bir kova şeker. İşte bu çok lezzetli. Mia, kovanı kontrol et. Şimdi bakalım içinde ne varmış. Umarım şeker olur. Ah, bu ne böyle? Iy. <laughs> Mia, çok komiksin. Boya içindesin. Ah, berbat bir şey. Ah, içinde bir şey buldum. Marie, bunlar anahtar. Buradan çıkabiliriz. Hangi kilit için acaba? Sanırım bunun için. Yaşasın, başardık. Hadi sarılalım. Aa, unutmuşum. Vay be, orada bir şey var. Yeni görev. İçinde ne olduğunu kontrol edelim. Kim açacak? Taş, makas, kağıt. Bak.
Okay.
Bakalım bu ne? Ne bu? Ah, orada solucanlar var. Sakin ol Mia, seni yemeyecekler. Anahtarı bulmamız gerekiyor. Of, tamam. Aman tanrım, çok iğrenç. Ah, buldum. Ama bu ne? Anahtar benzemiyor. Hadi deneyelim. Aa, anladım. Bu ikinci kilidin şifresi. Gördün mü? Açıldı. Yaşasın. Hadi çak. Şimdi bizi ne bekliyor acaba? Baksana, kutu ve oradan kokteyl için pipetler var.
Yummy.
Bundan içmek istemiyorum. Tamam, ben olacağım. Iy, iğrenç bir şey. İçmesi imkansız. Hadi Mari, şimdi sen. Vay canına, bu çok lezzetli. Daha fazlasını istiyorum. Sorun ne? Arkadaşınla paylaşmayacak mısın? Hayır, bu benim. Bu çok lezzetli bir kokteyl. Ama içinde hiçbir şey yok. Öyleyse anahtar senin bardağında. Olamaz. Tamam, yapacağım özgürlük için.
Hmm.
İşte anahtar burada, buldum.
Oh.
Hadi çabucak üçüncü kilidi açalım. Yaşasın, biz harika bir takımız. Orada yine bir şeyler var. Açacak mısın? Hayır. Yine ben başlayacağım.
Oh.
Vay be, bu fındıklı çikolatalı kek. Ne kadar lezzetli. Hey Mia. Tamam, şimdi açma sırası bende.
Vay canına, bu blaster mi? Acaba ne yapıyor? Hey, dikkatli ol. Tamam, hadi al sen. Ah, bu nasıl çalışıyor belli değil. Tamam, bunun üstesinden gelmeliyiz. Hadi aç kasayı. Bakalım. Ay, bu kokuşmuş bir peynir mi? Şimdi kusacağım.
Oh.
Bununla ilgili ne yapacağımı biliyorum. Vay canına, gökkuşağına dönüştü. Şuna baksana. Çok lezzetli. Seve seve yiyeceğim bu dilimi. Harika. Ya ben? Tabii. Al, yarısını al. Harika.
What?
Ay. Neyin var? Boğuldun mu? Sana yardım edeceğim. Mia, bu anahtar. Yaşasın. Hadi gidip kilidi açalım. Harika. Yine başardık. Yine mi? Hadi bakalım. Ben sayacağım. Portakalı soydum, başucuma koydum. Ben mi? Tamam, hadi Marie. Aa, orada bir şey hareket ediyor. Mia, bu küçük bir fare. Farelerden çok korkuyorum. Tamam, nefes almalıyım ve sakinleşmeliyim. Buldum. Hadi gidelim. Yine şifre. 5 numaralı kilitten gelen kodun hepsi 5. Ha, çok kolaydı. Hadi bakalım. Yeni pipetler.
Yummy.
Ya içinde lezzetli bir şeyler var. Hadi bakalım. Vay be, bu bir kola. Kolaya bayılacağım. Ama görünüşe göre içinde bir şey yoktu.
No.
Tamam, şimdi ben. Iy, ne iğrenç bir şey. Yapamam bunu. Ama sihirli bir blaster alalım. Ve onu kullanalım. Ve şimdi orada lezzetli bir şeyler olmalı. Tamam, bol şans. Evet, ben de öyle düşünmüştüm. Lezzetli çikolatalı smoothie. Peki. Hiçbir şey yok. <laughs> Şaka yapıyorum işte anahtar. Hadi açalım. Maria, ben açabilir miyim? Yaşasın. Ve sonraki görev 3, 2, 1. Hadi bakalım. Vay canına. Önce sen. Hayır, senin sıran.
Okay.
Tamam, ne var burada? Ay, bu ne böyle? Her tarafım kirlendi. <laughs> Çok komiksin.
Senin sıran. Aa, tamam, açıyorum. Ay. <laughs> Sırılsıklamsın. Evet, bu boya. Of, ne gülüyorsun? Açsana. Sonuncusu, hadi birlikte. Oh, hiç kimse kazanmadı. Birlikte açacağız. İşte anahtar sonuncusu. Oley, yaşasın, özgür olacağız. Tebrikler, son anahtarı aldınız. Hadi açalım. Evet, başardık. Saat çalıyor, yani kalkma zamanı. Bakalım bugün günlerden ne? Aa, unutmuşum. Günlerden Cadılar Bayramı. Bu iyi bir haber. Korkunç şakaların zamanı geldi. Önce biraz makyaj yapmamız gerekiyor. Bir balona, beyaz bir beze ve siyah bir kaleme ihtiyacım var. Bak, bu gerçek bir hayalet. Bu kadar gerçek olmasını ben bile beklemiyordum. Mia'nın odasını asacağım. Harika, hala uyuyor. Çok şanslıyım. Kaybedecek bir dakikam bile yok. Hayaleti buraya burnunun dibinde bırakacağım. Hepsi bu değil. Gerçekten korkunç eldivenlerim var. Başardım, harika. Bugün şans benden yana. Geriye kalan tek şey balonları yere saçmak. Üzerlerine basarsa ne olacağını hayal edebiliyorum. Ve son dokunuş slime çok iyi esniyor. Onu elimden bırakmak bile istemiyorum ama şakam için ona ihtiyacım var. Pekala, bu kadar gitmem gerek. Son olarak kapıyı bir tuğla şeklinde posteriyle kapatacağım. <laughs> Bu da ne böyle? Anneciğim, bir hayalet tarafından saldırıya uğradım. Bir dakika. Bekle bir saniye, gerçek gibi görünmüyor. Muhtemelen hepsi Suzy'nin işi. Ellerime ne oldu? Sakin ol Mia. Panik yapma. Muhtemelen sadece eldiven. Pekala, Suzy ile ilgilenme zamanı. Ne yaptı o? Ah, yüzüm ne halde? Kahretsin. Ne korkunç bir gün ama. Hadi Suzy. Duvar mı? Bu duvar da nereden geldi? Bu saçmalık. Selam Mia. Cadılar Bayramın kutlu olsun. Bunu sen istedin Suzy. İntikamımı alacağım. Şaka yapma sırası bende. İnan bana seninkinden çok daha korkunç olacak. Ortasında delik olan ahşap bir masa ve siyah kumaş kullanacağım. Bence şimdiden oldukça acımasız görünüyor. Şimdi ortada üstüne büyük bir kova patlamış mısır koyacağım. Alt kısmını da çıkaracağım ve patlamış mısırı dolduruyorum. Aa, harika, yarısı bitti. Makyajımı nasıl buldunuz? Yine de güzel değil mi? Ürkütücü bir atmosfer yaratmak için bir korku filmi açmanız ve ışıkları karartmanız gerekiyor. Şimdi tam bir sessizlik. Ben masanın altına saklanırken siz sadece izleyin.
Aa, bir korku filmi harika. Ben de izlemek istiyordum. Burada patlamış mısır da var, harika. Bu da ne böyle? Hayal mi görüyorum? Sürpriz! Aa, parmağımı kim ısırdı? Ne oluyor be? Kutuda bir şey mi var? Bildin! Kaçmam lazım. Üzgünüm Mia ama şimdi durmayacağım. Yapacak daha çok şakam var. Bir sonraki için sahte bir el kullanacağım. Tıpkı gerçeğine benziyor. Alet çantası nerede? Matkap almam gerekiyor. Duvara bir şey asacağım. Bayram partisi için evi dekore etme zamanı geldi ama hiçbir şey çıkmıyor. Yardıma ihtiyacın olduğunu görüyorum. Bak bende ne var? Bırak ben yapayım. Teşekkürler Suzy. Ay, hapşırmak istiyorum. Olamaz. Kolumda bir delik var. Yardım edin bana. Ne yapacağım şimdi Suzy? Anneciğim, ne büyük bir delik. Kendimi kötü hissediyorum. Yuttu. İşe yarayacağını biliyordum. Bu Suzy'nin eli mi? Bu gerçek değil. Yine kandırıldım. Pekala, karşılık verme zamanı. Bakalım bende ne varmış. Evet, sanırım kel kafam bir sonraki şakam için mükemmel. Tam oturdu. Üstüne biraz silikondan beyin koymalıyız. İyi görünüyor ama bir şeyler eksik. Mesela kan. Kırmızı boyayı alıp beyaz bandajın her yerine sürdükten sonra dikkatlice başımın etrafına saracağım. Bu beni de korkuturdu gerçekten. Korkunç. Suzy şüphelenmesin diye peruk takacağım. Bence bana çok yakıştı, çok tatlı. Ve son dokunuş, onu arkaya bırakacağım. Suzy'yi tahrik eder. Merhaba Mia, otur ve benimle korku filmi izle. Sanki yuttu. Birinin saçını çekmeyeli uzun zaman olmuştu. Bu da ne böyle? Sanırım Mia'nın tüm saçlarını kopardım. Sürpriz! <laughs> Bu çok komik. <laughs> Yaptım. Şeker mi şaka mı? İlk misafirlerimiz geldi. Merhaba senin için. Aslında biraz şeker alman gerekiyordu. Hepsine değil. Neyse, ona bir ders vereceğim. Özel çikolatalı yumurtalar yapacağım. Gerçek olanları alacağım. Her birini tahta bir çubukla deleceğim. Ve çikolataya batıracağım ve ambalajına ekleyeceğim. Harika oldu. Şeker mi şaka mı? Yine sensin. Burada yeni ikramlar yaptım. Bakalım beğenecek misin?
Ne yakalayış ama. Görünüşe göre ellerindeki her şeyi çaldım. Kinder Sürpriz'e bayılırım. Ey, bu da ne böyle? Bu çiğ yumurta. İğrenç. Bunun tadını aldım ve durmak istemiyorum. Yeni bir şaka yapmalıyım. Cadılar Bayramı'nın nihai sembolü olan bal kabağını kullanıyorum. Mükemmel bir bal kabağı kafam var. Şimdi tek yapmam gereken içine mum koymak. İşte böyle. Sanırım onu Suzy'nin yatağının altına koymalıyım. İyi ki burada değil. O gelmeden acele etmeliyim. Harika. Meşale yerinde ama hepsi bu kadar değil. Suzy'nin spor ayakkabılarına ve biraz kırmızı boyaya ihtiyacım olacak. Halıda kanlı ayak izleri bırakmak için tabanlarına bulaştıracağım. Bu klasik şaka gibisi yok. Taban hazır. Halının üzerine koyuyorum ve gidiyorum. Bugün çok yoğun bir gündü. <laughs> Yorgunum. Bu da ne böyle? Kana benziyor. Anneciğim korkuyorum. Odamda biri var. Yatağın altında saklanıyor. Hemen çık dışarı. <laughs> Çok kolay etkileniyorsun Suzy. Neden yine senin şakan olduğunu düşünemedim. Gülmeyi kes Mia. Al bakalım. Vurma, ıskaladın. Sadece şaka yapıyordum ve bana yastık fırlatıyor. İntikama ihtiyacı var ve bunu nasıl yapacağımı biliyorum. Bu bembeyaz havluyu alacağım, yere sereceğim ve üzerine kanlı el izleri bırakacağım. Bunun Suzy'yi dünyadaki her şeyden daha çok korkuttuğunu fark ettim. İşte istediğim etki bu. Harika. Bu arada ellerime boya sürmek çok iyi hissettiriyor. İşe yaradı. Şimdi havluyu asabiliriz. İşte böyle hiçbir şeyden şüphelenmeyecek. Ama başka bir şey düşünmeliyiz. Sadece bir havlu yeterli değil. Doğrudan duş başlığına kırmızı boya eklersek ne olur? Bu kesinlikle Suzy'nin ödünü koparırdı. İşe yaradı. Ve en iyisi hiç kanı bırakmadım. Kanlı duş onun için tam bir sürpriz olacak. Bir başka parlak fikir daha. Aynaya korkutucu bir sabun mesajı bırakacağım. Bu Suzy için bardağı taşıran son damla olacak. Seni izliyorum. Bence bu yeterince uğursuz. Suzy'nin şakalarıma nasıl tepki vereceğini görmek isterim. En önemlisi beni erkenden açığa çıkarmayın. Günün yorgunluğunu atma zamanı. Duş her zaman rahatlamama yardımcı olur. Ne hoş bir su. Ama neden kırmızı? Kan mı bu? Mia yine yapıyor olmalı. Şimdi dışarı çıkıp onu bulacağım. Hayır, havluda kan izleri var. Bu ne böyle? Biri beni takip ediyor. Bu bir kabus. Buradan çıkmam lazım.